Ta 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 tam. Beklediğim kargom geldi. Yoğunluktan paylaşamadım. Her biri benim göz bebeklerim. Daha önce de bir video çekmiştim. Sayfamda bulabilirsiniz. Her birinden ama her birinden inanılmaz derecede memnunum. Bir buçuk yıldır doğal sağlıklı yaşam ürünleri kullanıyorum ve hepsine sonuna kadar kefilim. Özellikle ve özellikle benim favorilerimden bir tanesi Hindistan cevizi yağı doğal sağlıklı yaşam. Her firmanın tadı, her firmanın içeriği aynı olmuyor arkadaşlar ve ben de her firmanın ürünlerini tavsiye etmiyorum. Böyle göstermek istedim. Her şeyden önce doğal sağlıklı yaşam çalışanlarına çok teşekkür ediyorum. O kadar özenli paketliyorlar, o kadar özenli paketliyorlar ki yani kırılmadan sapasağlam elinize ulaşıyor. Bakın, sandaloz sakızlı, zerdeçal sandaloz sakızlı elma sirkesi, aspir yağı. Ben spor öncesi kullanıyorum aspir yağı. E, spor öncesi kullanıldığında inanılmaz derecede faydası var. Çünkü yağları bir bir parçalıyor. Ancak şöyle bir şey de var. Hani e, hikayelerimde sürekli anket yapıyordum ilk zamanlar. Hatırlarsınız mutlaka. İşte suyumun içerisinde ne var diye. Sabahları içtiğim ılık suyumun içerisindeki aspir yağım. Mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. Kilo verme sürecinde sizin en büyük destekçiniz ve tabii ki de sağlıklı olması, sağlıklı yaşama uygun olması her şeyden önemli. Ve bir tozumuz var. Bakınız, bu tozumuz da Curcumin Power. Curcumin Power'ı da biraz fazla kilo problemi olanlar için tavsiye ediyorum. Ee, bu arada kurkuminin tadını merak edenler için de içerisinde kurutulmuş zerdeçal kök, zencefil kökü, tarçın tozu ve arı sütü var. Tadı çok güzel. Ben de tekrar başlayacağım. Çünkü malum biliyorsunuz evdeyiz ve biraz hareketsiz kaldık. Sabah yürüyüşleri yapıyorum. Leslie ile spor yapıyorum. Ama onun yanı sıra yoğunluğumdan dolayı çoğunlukla oturarak çalışmaktan kaynaklı bir hareketsizlik oluştu bende de. Tatil öncesi Hızır gibi yetişti bana. <laughs> E, bu arada size güzel bir sürprizim de var. Benim kullandığım ürünlerden şayet kullanmak isterseniz, denemek isterseniz takipte kalın. Çünkü çok yakın zamanda harika bir çekiliş geliyor.